Sana kalan sevgindir geride kalan, bütün suçu bana atan anan. Sana göre zaten her şey yalan, yanıp gidecek geriye kalan. Muvaffakiyetsizleştirmek hasırdan sepet, yardım et. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Sordum soruların yanıtını almam. Cevap belliyse sorusunu sormam. Üstüme iyilik, sağlık, dostlar. Çakal rap yapar çok kötü dostlar. Nakaç patlar.
Bugün bana Instagram'dan yolladığınız 100 tane DM ile şarkı yapacağım. Ve tabii ki bunu yaparken yapay zekanın güzelliklerinden faydalanacağım. Madem elimizde böyle bir teknoloji var, olabildiğince acayip müzik türleri seçmemiz lazım ki hakkını verelim. Algorave, Acid, Afro Cuban Jazz. <laughs> Neler çıkaracak bakalım hadi.
Yeah. Kenetlenmişsin kalbime, ilmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle. Kafam dolu, gözümde kan, uyan artık hayal yalan. O sormak, sıçmaktı. Yeah. Yeah. Yeah.
Tamam, bu kontente alışmak için biraz bana süre ver. Bu benim için yeni bir şey, alışmaya çalışıyorum. Ve gerçekten acayip şeyler yazmışsınız. <laughs> Bir dakika, ikinci verse'te ne oluyor?
İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle. Kafam dolu, gözümde kan, uyan artık hayalin yalan. O sormak, sıçmaktı. Yeah.
Yolladığınız sözleri ne yoğunlukla kullanmalıyım şu an karar veremiyorum. Kısa bir şey deneyelim. K-pop gelsin abi, bilindik en azından.
Yeah. Sana kalan sevgimde geride kalan, bütün suçu bana atan. Sana göre zaten her şey yalan, yanıp gidecek geriye kalan. Yeah. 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 Sana kalan sevgimde geride kalan, bütün suçu bana atan. I know. Sana göre zaten her şey yalan, yanıp gidecek geriye kalan. Yeah.
Bir dakika. Güzel olmasını beklemiyordum. <laughs> Neyse, bu videonun güzel müzik kotasını doldurduysak şimdi en saçma sapan mesajlara geçebiliriz. Bir dakika, bunu yapmadan önce aklıma gelen iğrenç fikri gerçekleştirmem lazım. Klasik yazınca ne oluyor buraya?
Hasırdan sepet yardım et. Erdoğan, Erdoğan. Sordum soruların yanıtını almam. Cevap
<laughs> Tamam, hayır. Opera çok fazla, bir dakika. Az önce ne dinlediğimi bilmiyorum ama çok iyiydi. Ve sanırım yeni sözlere ihtiyacımız var.
Ayağı.
Manavda pekmez, yala yala bitmez. Kaf kef, açık gözler seni göremezler. Saklan, çorabını park et, çok pahalıdır et. Hakan Çalhanoğlu burada, on numara her yerde. Kalbimdeki yarayı sarıp dinlemek, sana ait her şeyi unutmak gerek. Abi Enes Batur'dan çalıntı olur mu? Oh yeah. Hadi yatağıma gel moruk. Keyifli ateti, berber kolonyası, lastik Rapunzel. 31 mülteciler gönderilsin en gerek. Pipi popo sinirlenmek, osurmak, çekirdek kola, götük kola.
Şu enstrümantalin güzelliğine bak ya. Sanki hiç insan sesi olmasa müzik harika olacakmış gibi hissettim. Bu videoda reggae yapmak istiyordum kesin. Aradan çıkarmış olduk. Bu aynı sözlerin hip hop'ta nasıl davranacağını merak ediyorum. Çünkü sözlerin hece ölçüleri tamamen <laughs> işte bakıyorum ya.
Şarj, sakatat, sen ben, kumaş keten. Haşlanmış posta kafeye gelmeden önce donunu giy be. Uzimi çıkardım masanın altından. Ana, saldım hayatı dostum kalan 40 yıl hatırım bile oldu yalan. Zordur gece sıçmak, kimseyi uyandırmamaya çalışmak. Nakat! Sepet sepet yumurta, Mehmet beni unutma. Unutursam küserim, mektubunu keserim. Anca dolar kafan laflardan, belki lazım bir gol 90'dan. Kafamı kaldıramıyorum sanaldan, kelimeler boşalıyor kafamdan. Buna kafa yoramam ben, adam patladı, haha neden atladı çek. Bebek siteni mu çek, dostum düşmanım görsün çek. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Erko Merko bizi koymaz Berko. Bir varsın bir yoksun, otosun sana kosun.
<laughs> Tamam. Bilmiyorum, bazı kelimeler çok saçma ama sorgulamayacağıma dair kendime yemin ettim. Yani ne yazdıysanız oraya, buraya yapıştırdım abi. Bir dakika, buna tanıdık bir beatle girsek mesela nasıl olur?
Sepet sepet yumurta, Mehmet beni unutma. Unutursan küserim, mektubunu keserim.
What?
Ah, ah. Anca dolar kafan laflardan, belki lazım bir gol 90'dan. Kafamı kaldıramıyorum sanaldan, kelimeler boşalıyor.
Kafamdan. Buna kafa yoramam ben. Ah, adam patladı. Ha ha, neden atladı? Çek bebek siteni nur çek. Dostum düşmanım görsün.
Ya şu an çok büyük günahlar işliyormuşum gibi hissediyorum. Bu content'i alacamadım abi.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Erdo Berko bizi koymaz Berko. Yoksun yoksun. Tosun sana kosun. Buna kafa yoramam ben. Kahret beni davet. Gideyim sana
Ya bu yasa dışı olması lazım abi. Benim bunu şu an yapamıyor olmam lazım, tamam mı? Elektroniği güzel yapıyor. Biraz da canlı sesler istesek ama böyle eskiden kaydedilmiş olsun mesela. Liverpool Big Band diye bir janra varmış görünüşe bakılırsa ve çıkaracağı sonuçları merak ediyorum.
Buna kafa yoramam ben. Adam patladı, ha ha, neden atladı? Çek bebek siteni mu? Çek dostum düşmanım görsün. Çek. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Erko Merko bize koymaz Berko. Bir varsın bir yoksun. Tosun sana kosun.
Tamam bir saniye, bu <laughs> nasıl bir janra lan bir kere? Oğlum enstrümanlar kafamı patlatacak. Bu gerçekten bir kaset kaydedin diyormuş gibi hissettiriyor. Bir tane daha istiyorum bundan.
Neredesin aşkım?
Oh!
Buradayım aşkım. Erko Merko bize koymaz Berko.
Güzel.
Bir varsın bir
Güzel güzel. Bu videoyu yapıp yapmamak arasında kalmıştım ama bayağı iyi şeyler çıkıyor. Beklediğimden daha yaratıcı şeyler yapabiliyoruz halkın gücüyle. Bence bunun devamını yapabiliriz. O yüzden Instagram'a takip et. Daha çok saçmalamam lazım. Yani bebeksi tenimu çek ne bilmiyorum ama Lazca bir vibe verdiği için onu direkt öyle koymayı tercih ettim. Ve acayip seslere farklı tepkiler verebiliyor bu uygulama.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Ya bu gerçek bir kayıt abi. Bu bilgisayar yapmış olamaz bu, tamam mı? Şöyle biraz Mexican taraflarına gitsek. Mariachi diye bir şey varmış. Hayatımda ilk kez duyuyorum bunları. <laughs> Ama enstrümantal olarak bizi doyuracağını düşünüyorum. Ne geliyor?
Buna kafa yoramam ben. Aa, adam patladı.
Ha, neden atladı? Çek. Bebek sittenem o. Çek. Dostum düşmanım görsün. Çek. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Erko Merko bize koymaz Berko.
Tamam. Bugün hayatımda hep duyduğum ama hangi janraya ait olduğunu bilmediğim şarkıları öğrendim. Sadece burayı bile dinleyebilirim.
Aa. Buna kafa yoramam ben. Ah, ah, adam patladı. Ah, anneden atladı. Çek bebek sitenimi. Çek dostum düşmanım görsün. Çek nerdesin aşkım? Buradayım aşkım. Erko Merko bize koymaz Berko. Bir varsın bir yoksun. Tosun sana kosun.
Ya bu deneyde benim yanımda olduğunuz için teşekkür ederim.
Buna kafa yoramam ben.
Bu saçmalığı zaten başka bir şeyle yapamazdım.
Kabrine et beni davet.
Böyle müzik dinletileriyle bir daha sizlerle birlikte olurum. Belki olmam.